Arkadaşlar bugün yeni videoyla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bugün arkadaşlar yani sevgililer gününün bitmesine üç saat kaldı ve ben de artık elmas <laughs> günü gibi bir şey yapacağım artık. Hangi pet çıkartayım? Şeker çıkartayım, şekerim. Şeker şeker çıkartayım ya. Şeker çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada pembe makavı, mavi makavı yeni aldım. Ay kar baykuşuna bak. Ya tek çamurcum çıkmadı ya. Bu çamurcuna benziyor. Zaten bu ördeğin yeşil hali. O yüzden güzel güzel hepsini aldım yani. O çok güzel. Merhaba. Merhaba, merhaba, ne oldu? Bugün elmas günü yapacağız yani. E, çünkü sevgililer günü güncellemesinin bitmesine üç saat falan kalmış. Bugün de on dört Şubat diye. Zaten ben on dört Şubat'ta biter demiştim. Saat falan kalmış. Artık sıfır sıfır olunca falan yeni güncelleme gelir. Evet, gece üçte. üç saat sonra falan güncelleme bitiyor sanırım. Yani yarın güncelleme olmayacak sevgililer günü güncellemesi. Çünkü bugün sevgililer günü. Sevgililer günü kutlu olsun. Senin de. Evet arkadaşlar. Evet. Önce neler alacağız? Evet. Ben şu zırhı almak istiyorum. Çünkü tapınak evinin bütün malzemelerini almıştım yani. Bütün evi tapınak evini aldığım için onu da alacağım. Ama önce şey aldım. Yeni gelen eşyaları alalım. Bunları sonra alırız. Önce arkadaşlar alıyorum. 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 Şeker alayım mı? Ay. Tamam alıyorum. Özel günün için benzersiz öyle. Evet. Ve aldım. Aldım şeker. Aa, tamam. Ee, şimdi şu balonu da alayım. Balonu. Aa bak güzel balon. <laughs> Hemen balonu neden alayım acaba? Alsam mı? Almasam mı? Alsam mı? Almasam mı? Alsam mı? Almasam mı? beş yüz on iki elmasım oldu. Al doğru şu doğum pastasını unuttum. Ve aldım. Evet arkadaşlar ve ay yeni yıldızları hemen aldım. Çok Güzel saçına bak. Saçı çok güzel. Arkadaşlar iki yüz seksen yedi elmasım kaldı. Kaldı ya. iki yüz seksen yedi elmasım kaldı. Ne şunu da tamamlayayım. Altın yetiyor mu? Yetiyormuş. Alayım. Dur. Yeter. üç yüz altın. dokuz yüz elli altın. Bir elmas. Merhaba arkadaşlar. Ben birazcık elmas toplayıp geldim. Şu an iki yüz doksan elmasım olması gerekiyordu. Bug'a girdi. Bug'a girdi herhalde arkadaşlar. iki yüz seksen dokuz elmasım var ya. Özgür T V'den kod aldığımda da böyle bug'a girmişti. Sana çıkmıyor ya. Neyse olsun. Neyse olsun arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi altınla satılan şeyleri alacağız. Neler alalım? Yanında şeker var. Hep şeker. Merhaba. Bunu alayım mı? <laughs> Almayacağım. Ben. Arkadaşlar bu çok güzel bence. Bunu alabilirim. Ve ve aldım. Aldım. Arkadaşlar iki yüz doksan elmasım var gördüğünüz gibi. Yani neyse arkadaşlar ben Aydın Yıldız'ı giyip geliyorum. Evet arkadaşlar moda evinde ben e, moda evinde ben düğün yaptım. Gel. Arkadaşlar moda evinde ben düğün düğün yaptım. Düğün paketi almıştım ya. Gel. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar tam düğün yeri yaptım. Arkadaşlar mesela burası fotoğraf çekim. Mesela e, buraya bak fotoğraf çekinme yeri böyle. Bakın. Böyle fotoğraf çekebiliyorsun. Aa ben buraya fotoğraf çekinme yeri olduğunu bilmiyordum ama gerçekten gerçekten Adem'in her şeyi düşünmüş. Gerçekten bu pakette yaparken her şeyi düşünmüşler. Burada da böyle e, nikah memuru oturuyor. E, burada da gelinimiz oturuyor. Burada da damadımız oturuyor. Böyle sonra da fotoğraf çekiniyorlar işte. E, düğüne gelenlerle falan fotoğraf çekiniyorlar. Yani <laughs> iyi ben de gelin.
<laughs> Burada da düğün ve gelin ge, gelin ve damat <laughs> gelin ve damatın pastası çok tatlı değil mi? Evet, çok tatlı bir pasta ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bence güzel oldu. Çıktılar falan. Ay yanlışlıkla kullandım. Uçma şeyi. Çok güzel. Burada böyle düğüne gelen misafirler falan oturuyor burada. Mesela burada da az kişiler oturuyor. <laughs> Burada düğünden sonra belki defile yaparlar. <laughs> Düğünden sonra defile yaparlar belki. <laughs> Öyle. Buraya da halılar koydum. Girişte ne güzel halılar. Burada böyle bir heykel. Ya burada çok tatlı bir ayıcık. Ayıcık ya. Ayıcıya bakın. Çok tatlı değil mi? Bak. Ay evet çok tatlı. Ben de bu arada bu, bu yeni gelen saça bayıldım. Şeker bayıldın sen de değil mi? Evet ya çok tatlı bir saç. Ben çok sevdim bu saçı. Ben artık bu saçı takacağım arkadaşlar. Ben işte bu ay yeni zırhımı bu saç için sevdim. <laughs> Yani bu saç için iki yüz yirmi beş elmas verdim ama olsun. İşte bu buna da iyi ki de seksen elmas vermişim bu sandalye. Sandalyelerin hepsini koyamadım da. Olsun. Gelin ve damat geliyor böyle. Aa, şuraları yapmadım arkadaşlar. Arkalarında da artık. Heh, arkalardan bağ arcade yapmışım. Buralar işte gelin ve damat süsleniyor, püsleniyor, işte kıyafetlerini falan giyiyorlar. Öyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben size almışım. Arkadaşlar bugün videoyla <laughs> ne diyorum ben? Neyse arkadaşlar benim videom bu kadardı. O zaman ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.